Merhaba sevgili arkadaşlar, Ceyhun Hoca kanalına hoş geldiniz. MÖ serisinin Problem Öğreniyorum kitabımızın son konusu artık grafik problemlerine geldik. Evet, bu kitap bittikten sonra arkadaşlar yeni nesil sorularımızla beraber kitabı tamamladıktan sonra bir diğer yeni kitabımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu kitabımızın adı da MÖ Problem Öğreniyorum tamamı yeni nesil şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, biz konumuza dönelim. Grafik problemleri dedik arkadaşlar. Evet, daha önceden de Ciro'dan bahsetmiştim. Gene burada Ciro karşımıza geldi. Ciro bir gün içerisinde bir firmadan ya da bir market gibi de düşünebilirsiniz. Toplam satış miktarını gösterir bize. Yani toplam karı göstermiyor. Buna dikkat edelim. Yukarıdaki grafik bir şirketin günlük ciro miktarını göstermektedir. Evet, birinci gün on bin T L ciro yaptığına göre beşinci gün ne kadar ciro yapmıştır? Aslında şöyle yazalım. Bu beşinci gün olmasın arkadaşlar. Bu beş günde toplam olsun. Daha mantıklı olacak. Evet. Çünkü arkadaşlar burada değişmez. Normalde birinci günde on yapmıştır. İkinci günde on yapmıştır diye. Burası arkadaşlar e, ciro ama toplam ciro şeklinde arkadaşlar yazarsak daha sağlıklı olacak. Yani şöyle düşünün. Bir günde on bin T L kazanıyorsanız beş günde toplamda. Aksi takdirde ne olur? beşinci gün o kadar kazanmış olursunuz. Bunlar birbirinden farklı durumlar. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak o zaman? Evet. Bir günde toplamda görüyorsunuz on bin T L kazanmış. Bir günde on bin T L ve arkadaşlar beş günde toplamda ne kadar kazanacak? beş ile çarpacağız. O halde elli bin T L ciro yapmış olacak. Ve geldik birinci sorumuza. Evet. Burada yukarıdaki grafik Eda'nın bir haftada çözdüğü soru sayısını göstermektedir. Eda'nın çözdüğü arkadaşlar toplam. Şöyle yazalım. Toplam soru sayısını göstermektedir. Buna göre Eda bu bir haftada toplam kaç soru çözmüştür? Görüyorsunuz birinci gün arkadaşlar otuz çözmüş. Şuna dikkat edeceğiz. İkinci gün altmış tane çözmüş olurdu. Yani eğer işte toplam yazmasa arkadaşlar birinci gün otuz tane çözdü. İkinci gün altmış tane çözdü diye bu şekilde devam edip yedinci günde de e, her seferde görüyorsunuz otuz katı olduğu için iki yüz on derdik. otuz, altmış, doksan diye iki yüz ona kadar toplardık. Ama ben burada arkadaşlar toplam soru sayısı yaptığım için birinci gün otuz tane soru çözmüş. İkinci gün toplamda arkadaşlar altmış tane soru çözmüş. Bu şekilde çözeceğiz. Bir haftada o zaman yedi çarpı otuzdan toplamda arkadaşlar iki yüz on tane soru çözmüş olacak. Doğru yanıt da buradan A seçeneği olarak bulunmuş olur. Ve geldik ikinci sorumuza.
Bir kitabın üç günlük satış grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre pazartesi günü bu kitap kaç adet satılmıştır diye soruyor. Evet, şimdi arkadaşlar burada çarşamba günü iki yüz kırk tane görüyorsunuz. Salı günü yüz seksen tane diyor. altmış azalmış. Dolayısıyla arkadaşlar yine aradan bir gün geçecek. altmış daha azalacak. Dolayısıyla burası ne olacak? yüz yirmi olarak bulunmuş olur. Çünkü arkadaşlar bunlar e, görüyorsunuz doğrusal gittiği için şuradaki mesafeler aynıysa arkadaşlar. Evet, buradaki mesafeler aynı görüyorsunuz. E, her gün arasında e, aynı mesafe var. Dolayısıyla artış miktarı da orantılı olmak zorundadır. altmış azalmış, altmış da azalacak. Aradığımız yanıt buradan yüz yirmi olarak bulunmuş olur. Ve geldik üçüncü sorumuza. Bir fabrikanın yılın ilk beş ayında kullandığı elektrik miktarı yukarıdaki grafikte verilmiştir. Evet, miktar değil de miktarları dersek daha sağlıklı olacak. Evet. Buna göre bu fabrika ilk beş ayda toplam kaç kilowatt elektrik kullanmıştır diyor. Görüyorsunuz bakın hepsinin arasındaki mesafe eşit. Burada yirmi beş, sonra yirmi beş de artmış, yirmi beş de artacak, yirmi beş de artacak ve yirmi beş daha artacak arkadaşlar. Dolayısıyla bizden bunların toplamını istemiş. yüz yirmi beş, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli ve üç yüz yetmiş beş aradığımız yanıt olacaktır. İkinci türümüzdeyiz. Burada da yukarıdaki grafik bir fidanın dikildikten sonraki grafiğini göstermektedir. Buna göre fidanın altıncı aydaki boyu kaçtır diye sormuş. Gördüğünüz gibi bu fidan dikildiğinde arkadaşlar boyu on santimmiş. dört ay sonra boyu ne olmuş? on altı santim. Yani geçen dört aylık süre zarfında boyu da ondan on altıya kadar toplamda altı santimetre uzamış. Peki dört ayda altı santim uzuyorsa bize altı ay sonraki uzamasını arkadaşlar soruyor. altı ay sonra ne kadar uzayacak? Direkt içler dışlar çarpımı yapalım. altı kere altıdan otuz altı eşittir. dört çarpı x'ten dört x gelecek. Demek ki x eşittir dokuz. dokuz santim uzayacak. Dikildiğinde boyu on santim olduğuna göre on artı dokuzdan yeni boyu arkadaşlar on dokuz santim olarak bulunmuş olur. Ve geldik birinci sorumuza. Sevgi telefonunun şarjı yüzde yirmi beşi gösterdiğinde telefonunu şarja takıyor. Yukarıdaki grafiğe göre yirmi dakika sonra telefonun şarjı yüzde kaçı gösterir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada evet başlangıçta yirmi beş, sonra dört dakika geçtikten sonra otuz olmuş. dört dakikada arkadaşlar yirmi beşten otuza kadar ne olmuş? yüzde beş artmış şarjı. yüzde beş artmış. Peki o halde bize neyi soruyor? yirmi dakika sonrakini. yirmi dakika sonra ne kadar artar? Buna bakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz burası ne olmuş? beş katına çıkmış. Burası da beş katına çıkacak. X eşittir yirmi beş, yani yüzde yirmi beş artacak. E zaten bu arkadaş telefonunu şarj taktığında yüzde yirmi beşi gösteriyordu. yüzde yirmi beş. E şarjı taktıktan sonra da yüzde yirmi beşle dolduracak arkadaşlar. Demek ki yeni şarjımız yüzde elliyi gösterecek. Doğru yanıt da buradan C seçeneğidir. Ve arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. Evet, Kemal'in on sekiz bin lirası vardır.
Ve arkadaşlar Kemal'in her ay biriktirdiği paranın grafiğini gösteren grafik yukarıdaki gibi verilmiş. Buna göre onuncu ayın sonunda Kemal'in kaç bin lirası olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar buna biz bir kere toplam biriken para diyelim. Evet. Şimdi bunu koymuş arkadaşlar. Birinci ayda görüyorsunuz yirmi bin olmuş. Başlangıçta on sekiz bindi. Birinci ayda yirmi bin, ikinci ayda yirmi iki bin görüyorsunuz. Her defasında iki bin iki bin artmış. Başlangıçta on sekiz bin koyduysanız her ay üstüne iki bin lira ekleyeceğine göre arkadaşlar toplamda on ay sonra ne olacak? on çarpı ikiden yirmi bin lira üstüne ekleyecek. Yani o halde en son paranız da buradan otuz sekiz bin T L olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Ve geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki grafik iki ağacın aylara göre santimetre cinsinden uzunluğunu göstermektedir. Buna göre beşinci ayda bu ağaçların boyları arasındaki fark kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu A ağacı şöyle arkadaşlar gösterelim. A ağacı şöyle yapın lütfen. Çok daha kolay olacak. Evet, bu A ağacı olsun. Bu da arkadaşlar B ağacı. Onu da hatta farklı bir renkle turuncu ile isterseniz yapalım. Bu da B ağacı olsun. A ağacı dikildiği zaman arkadaşlar boyu sıfırmış. Evet, B ağacı, onu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Dikildiği zaman boyu görüyorsunuz kırk santimmiş. Peki biz neyi biliyoruz? Birdekini tam olarak arkadaşlar söyleyebiliriz aslında. Şuradan. Evet, A ağacı e, turuncuyla arkadaşlar gösterdiğimiz B ağacıydı. Biz şurada turuncuyu bulabiliyoruz. Yani evet bir, e, bir ayda arkadaşlar ne olmuş? kırktan elliye kadar gitmiş. Yani on artmış. Turuncu ile yazdım arkadaşlar. Bir ayda on artmış. iki ayda ne olmuş arkadaşlar? iki ayda kırktan altmışa kadar yirmi artmış. O zaman buradan gidelim. iki aylık zaman geçirelim arkadaşlar. iki ay zaman geçirdikten sonra yeşili çizdiğimiz A ağacının da boyu arkadaşlar altmış oluyor. B ağacının da boyu altmış oluyor. Bakın iki ay sonra ikisinin de boyları altmış oluyor. E, dolayısıyla arkadaşlar buraya altmış altmış yazıyoruz. Yorum şu. iki ayda A ağacı sıfırdan altmışa gelmiş. Demek ki iki ayda altmış artıyor. B ağacı da kırktan altmışa gelmiş. Demek ki bu da arkadaşlar iki ayda yirmi artıyor. Evet. Bize ne diyor? beşinci ayda boylar arasındaki fark kaç olur diye sormuş. O halde arkadaşlar şöyle yapalım. iki ay daha geçirelim. Bu nasıl ki arkadaşlar iki ayda altmış santim uzadıysa bir altmış daha uzayacak. Bu iki ayda yirmi uzadıysa arkadaşlar iki ay daha geçirsek yirmi daha uzayacak, seksen olacak. E, düz mantık iki ayda burası altmış artıyorsa bir ay geçirsek o zaman otuz artacak. otuz arttırırsak yüz elli. E, bu iki ayda yirmi artıyorsa demek ki bir ayda on artacak. on arttırırsak doksan olacak. İkisi arasındaki fark bu arkadaşlar. yüz elliden doksanı çıkartırsak aradığımız yanıt altmış olarak bulunmuş olur.
Üçüncü türümüzdeyiz. Burada da arkadaşlar yukarıdaki grafikte deposunda yetmiş beş litre yakıt bulunan bir aracın harekete başladıktan sonra deposunda kalan yakıt miktarının zamana göre değişim verilmiştir. Buna göre bu araç harekete başladıktan altı saat sonra deposunda kalan yakıt miktarı kaç litredir diye sormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yetmiş iki ile başlamış ve toplam yirmi dört saatte ne olmuş? Sıfırlanmış. Dolayısıyla arkadaşlar yapmamız gereken şu. yirmi dört saatte bunun tamamını, yani yetmiş iki litrenin tamamını yakıyorsa o halde altı saatte ne kadarını yakacak? Buna bakacağız. Burası üç katı olduğu için burası da arkadaşlar üç katı olacak. Demek ki on sekiz litre yakacak. Toplamda yetmiş iki litreydi. on sekiz litresini arkadaşlar araç yakarsa ya da harcarsa buradan dört, buradan da arkadaşlar beş. Demek ki elli dört litre yakıt deposunda kalmış olacak. Evet, geldik arkadaşlar birinci sorumuza. Yukarıdaki grafik yanan bir mumun boyunun zamana göre değişimi verilmiş. Buna göre bu mum yakıldıktan kaç saat sonra boyu dört santim olur diye sormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda on altı santimetre ne yapmış? yirmi dört saatte bitmiş. Yani yirmi dört saatte arkadaşlar on altı santimetre eriyorsa toplamda boyunun dört kalması için arkadaşlar on iki santim erimesi lazım. Yani on iki santim için kaç saat yanması lazım diye söyleyebiliriz. Bakın boyunun dört kalması için bu yanma miktarı on altı yanmış yirmi dört saatte. dört kalması için boyunun on iki santim yanması lazım ki hani on altıdan evet kaçı çıkartırsak sonuç dört olacak. on iki santim yanması, onun için de x saat gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yapacağız. yirmi dört çarpı on iki eşittir on altı çarpı x olacak. Hemen sadeleştirelim. dörde bölsek dört, dörde bölsek üç, dörde bölsek bir, dörde bölsek altı, altı çarpı üçten aradığımız yanıt on sekiz olarak bulunmuş olur. Ve arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. Burada da elli litre yakıt kapasitesine sahip bir aracın deposunda otuz altı litre yakıt vardır. Yukarıdaki grafikte bu araç harekete başladıktan sonra deposunda kalan yakıt miktarının zamana göre değişimi verilmiştir. Bu araç harekete başladıktan altı saat sonra bir benzin, e, istasyonuna giderek deposunu fulletmiştir. Buna göre benzin istasyonundan kaç litre yakıt aldığını sormuşuz arkadaşlar. Olayımız şöyle. dört saatte toplamda bakın ne olmuş? otuz altıdan yirmiye gelene kadar, yani on altı litre azalmış. Şöyle dört saatte arkadaşlar on altı litre azalıyorsa, evet görüyorsunuz dört saatte on altı litre azalıyorsa bize altı saat soruyor. O zaman altı saatte ne olacak arkadaşlar? Bakın dört katı olmuş, direkt dört katı, yani yirmi dört litresini arkadaşlar harcayacak. Dolayısıyla toplamda deposunda otuz altı litre olduğuna göre e, bunun da yirmi dört litresini arkadaşlar harcayacağına göre demek ki geriye on iki litresi kalacak. Bu deposunda kalan. Ne yapmış? Arabasını fulletmiş. Arabası kaç litre benzin alıyor? elli. Peki onun deposunda ne kadar var? on iki. O halde çıkartacak olursak demek ki otuz sekiz litre benzin almış. Evet, doğru yanıt buradan D seçeneği olarak bulunmuş olur. Ve geldik üçüncü sorumuza.
Rüya kilo vermek için diyetisyen doktor Harika Hanım'a giderek kendisine zayıflaması için bir program yapmasını istemiştir. Yukarıdaki grafik diyetisyenin Rüya'ya verdiği uyguladığında aylara göre kilosunun olacağı değerleri göstermektedir. Bu programa uygun e, uyan, evet şurası uyan olacak arkadaşlar. Rüya'nın diyete başladıktan üç ay sonraki kilosu kaç olur diye arkadaşlar sormuşuz. O halde hemen soruya şöyle bakalım. sekiz ayda toplamda görüyorsunuz doksan altıdan seksene ne olacak arkadaşlar? Evet, on altı azalacak. Yani sekiz ayda on altı azalacak. Evet, bize üç ay sonrakini soruyor. üç ayda kaç azalacak? Önce ona bakalım. Görüyorsunuz iki katı, o zaman iki katı olacak. altı azalacak. E, başladığında doksan altı kiloysa e, altı kilo da verecekse arkadaşlar demek ki aradığımız yanıt şu anda doksan kilo olduğunu bulmuş oluruz. Evet, şimdi sıra geldi dördüncü türümüze. Yukarıdaki grafik bir mağazada bir ürünün dört günlük satış miktarını gösteriyormuş. Buna göre bu ürünün dört günde kaç adet sattığını bize sormuş. Burada arkadaşlar nokta grafiği var. Evet, birinci gün gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olmuş buradan? Ee, yirmi tane satılmış. Daha sonra ikinci gün ne olmuş? altmış tane arkadaşlar. Buraya zaman, gün diye de isterseniz belirtmiş olalım. Evet, devam ettiğimiz takdirde üçüncü günde yirmi tane ve dördüncü günde kırk tane toplayacağız bunları. altmış, yüz, yüz yirmi ve yüz kırk. Aradığımız yanıt buradan yüz kırk olarak bulunmuş olur. Ve geldik birinci sorumuza. Bengü'nün beş günlük soru çözüm grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre Bengü bu beş günde toplam kaç soru çözmüştür diye sormuş. Evet, toplayacağız. Birinci gün yetmiş beş tane, ikinci gün elli tane, üçüncü gün bakıyoruz yüz elli tane, dördüncü gün yüz tane, evet beşinci günde de yetmiş beş tane. Şimdi toplayalım. yetmiş beş yetmiş beş toplarsak yüz elli, yüz elli daha üç yüz yapar. dört yüz elli de buradaysa aradığımız yanıt dört yüz elli olarak bulunmuş olur. Sıra geldi ikinci sorumuza. Yukarıdaki grafik dört arkadaşın ağırlıklarındaki bir aylık artış miktarını gösteriyormuş. Buna göre bu dört arkadaşın ağırlıklarının ortalaması kaç kilogram artmıştır diye soruyor. Evet, İsmail dediğimiz kişinin ağırlığında arkadaşlar dört kilogramlık artış olmuş. Bu benden bile az. Ben özellikle bu Covid süresince daha fazla herhalde kilo almışımdır. Biraz dikkat etmemiz lazım ama sürekli yiyesim geliyor. Evet, İsmail dört kilo almış. Suat arkadaşlar iki kilo almış. Evet, Recep ne olmuş? bir kilogram almış ve Halil ne yapmış? O da üç kilogram almış. Toplarsak buradan dört, altı, yedi ve on kilogram arkadaşlar almış. Ama bizden ağırlıkların ortalaması kaç artmıştır? Toplam dört kişi olduğuna göre sadeleştirecek olursak demek ki aradığımız yanıt beş bölü iki olarak bulunmuş olur. Ve geldik üçüncü sorumuza.
Yukarıdaki grafik Doktrin yayınlarına ait dört farklı kitabın satış rakamlarını göstermektedir. Bu kitabın toplam kırk sekiz bin adet sattığına göre, bu kitaplardan toplam kırk sekiz bin tane satıldığına göre X kaçtır demiş. Evet, geometri kitabı arkadaşlar yirmi bin tane satılmış. Rengarenk kitabı sekiz bin tane satılmış. Şöyle yanına yazalım. Artı sekiz yazalım. Evet, Mö kitabı daha yeni kitabımız dört bin satılmış. İnşallah çok daha iyi bir noktaya gelecek. Ve arkadaşlar problemler kitabı da X bin tane satılmış. Bunların hepsinin toplam adedi kırk sekiz binmiş. Toplayalım buradan yirmi, yirmi sekiz ve otuz iki yaptı. Eğer otuz ikiyi karşıya atacak olursak demek ki aradığımız x yanıtı buradan on altı bin olarak bulunmuş olur. Beşinci türümüzdeyiz. Şimdi de sırada daire grafikleri var arkadaşlar. Bir dairenin tamamı üç yüz altmış derecedir. Bunu biliyoruz. Eğer ki tam olarak ortadan bölerse yüz seksen yüz seksen yapacağı için arkadaşlar bu ikisi birbirine eşit olur. Buna A dersek buna da A deriz. Eğer ki komple dörde bölerse arkadaşlar bu parçaların hepsi birbirine eşit olur. Eğer yüz yirmi yüz yirmi diye bölerse bunlar da arkadaşlar A A A şeklinde bölmüş olur. Yani temel felsefe şu. Örnek veriyorum. Diyelim ki buradan yüz derecelik açıyla böldü. O halde mesela diyelim ki burada da bir ürün olsun. Sallıyorum. İşte elli tane burada ağaç varsa işte bahçenin tamamında kaç ağaç vardır? Şunu diyorsunuz. yüz derecede elli ağaç varsa biliyorsunuz dairenin tamamı üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış derecede kaç ağaç vardır? Yarısı olmuş, yarısı olmuş. Cevap yüz seksen diyeceksiniz. Yani temel felsefesi arkadaşlar bu. Evet, bir mağazada satılan A ve B marka ürünlerin e, satış miktarını arkadaşlar vermiş burada. Buna göre bu mağazada toplamda yüz adet ürün satıldığına göre A marka üründen kaç tane satılmıştır? E, toplamda arkadaşlar yüz tane satılmış görüyorsunuz. Yarısı A'dan yarısı B'den. Demek ki yüzün yarısı elli tane A satılmış. elli tane de arkadaşlar B satılmıştır. Bize satılan A'nın miktarını sormuş. Doğru yanıt buradan elli olarak bulunmuş olur. Ve geldik birinci sorumuza. Yukarıdaki grafik bir bahçedeki meyve ağaçlarının oranını göstermektedir. Bu bahçede kırk adet ağaç bulunduğuna göre elma ağaçları kaç tanedir? Görüyorsunuz dört eşit parçaya bölmüş. O halde kırkı dörde böleceğiz. Demek ki her birinden onar adet var. O halde elma ağacı sayısı da buradan on olarak bulunmuş olur. Evet, ikinci sorumuza bakacak olursak Hale'nin bir günde çözmesi gereken soruların grafiği yukarıda verilmiş. Hale'nin üç yüz soru çözmesi gerekiyorsa matematikten kaç soru çözmelidir? Gördüğünüz gibi hepsinin derecelerini eşit vermiş. Demek ki arkadaşlar her birinden eşit miktarda soru çözmesi lazım. Dolayısıyla üç yüzü üçe böleceğiz. Çünkü üç tane ders var. Demek ki her bir dersten yüzer tane soru çözmelidir.
Altıncı türümüzdeyiz. Açıklama örneğinde yukarıdaki dairesel grafik bir şirkette çalışanların oranını göstermektedir. Bu şirkette toplam altmış kişi çalıştığına göre kaç mühendis çalışmaktadır? Şimdi arkadaşlar bunun tamamı üç yüz altmış dereceydi. O halde üç yüz altmış derece bize altmış kişi olarak verilmiş. Mühendisi soruyor. Mühendis doksan kişi arkadaşlar, doksan derece kaç kişi eşit olacak? Yapacağımız olay içler dışlar çarpımı. Ya da arkadaşlar ne olmuş burada? Ee, üç yüz altmış altmışa gelene kadar altıya bölünmüş görüyorsunuz. O zaman doksanı da altıya bölersek hiç işlem yapmadan x'i on beş buluruz. Ya da işte çapraz çarpıp birbirine eşitleyerek de bunu bulabilirsiniz. Evet, birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki dairesel grafik bir galerideki araçların oranını göstermektedir. Bu galeride kırk beş araç olduğuna göre A markalı araçlar kaç tanedir? Şimdi tamamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış derece kırk beşe tekabül ediyor. Soru A markalı araç, yani yüz yirmi dereceye kaç tane düşüyor görüyorsunuz. üçe bölmüş. O halde bunu da üçe bölecek. Aradığımız yanıt buradan on beş olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuzda Elif'in sepetindeki toplardan, bunlar arkadaşlar top demeyelim de toka desek daha iyi olacak. Evet, bu da mavi. Mavi olanların oranı, e, mavi olanların diğerlerinin oranı yukarıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Evet, Elif'in toplam otuz tane tokası. Evet, olduğuna göre mavi tokası kaç tanedir diye sormuş. O halde tamamı üç yüz altmış derece dersek, evet otuz tane varmış arkadaşlar. Bizden maviler istiyor. altmış derece arkadaşlar istiyor. Kaçtır diye görüyorsunuz. altıya bölmüş. Biz de burayı altıya bölebiliriz. O halde aradığımız yanıt direkt buradan beş olarak bulunmuş olur. Evet, üçüncü sorumuzda Mert'in bir ayda aldığı maaştan verdiği oran yukarıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Evet, Mert dört bin T L maaş aldığına göre kirası ne kadardır diye sormuş. Tamam arkadaşlar, dört bin T L para harcıyormuş buna. O halde diyeceğiz ki üç yüz altmış derece dört bin T L ise bizden kırk beş derece arkadaşlar istiyor. Onu bulacağız. sekize bölmüş. O halde direkt arkadaşlar bunu sekize bölersek o halde aradığımız yanıt beş yüz gelecek. Evet, artık beş yüz liraya kira var mı e, bilinmez tabii ki ama doğru yanıt buradan C seçeneğidir. Yedinci türümüzdeyiz. Yukarıdaki grafikte altmış derecelik açıyla sporcu kafilesindeki voleybolcuları göstermektedir. Bu kafilede on iki voleybolcu olduğuna göre kafilede toplam kaç kişi vardır? Yani diyor ki altmış dereceyle ben on iki kişiyi gösteriyorum. Buna göre tamamı yani üç yüz altmış derecede kaç kişi vardır? Gördüğünüz gibi altı katı olmuş. altı katı olacak. on iki çarpı altıdan aradığımız yanıt yetmiş iki olarak bulunmuş olur. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Birinci soru diyor ki yukarıdaki grafikte kırk derecelik açıyla gösterilen bölge bir otelde kalan Fransız turistlerin oranını göstermektedir. Bu otelde yirmi kişi Fransız olduğuna göre otelde toplam kaç turist vardır diye sormuş. Yani buradaki kırk dereceye yirmi kişinin geldiğini söylemiş. Otelde toplam üç yüz altmış dereceyi bize sormuş. Görüyorsunuz direkt yarısı olmuş. O halde yarısı olacak. Demek ki arkadaşlar otelde toplamda yüz seksen kişi vardır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bir hastanedeki doktorların oranını gösteren grafik yukarıdaki gibidir. Bu hastanede on tane doktor olduğuna göre toplam çalışan sayısı kaçtır diye sormuş. Yani elli dereceye on düşüyormuş arkadaşlar. Tamamı üç yüz altmış dereceye kaç düşer? Gördüğünüz gibi beşe bölünmüş. Bunu da beşe böleceğiz. Aradığımız yanıt buradan yetmiş iki olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuzda şekildeki daire grafiği diyor bir çiftlikteki hayvanların oranını göstermektedir. Bu çiftlikte otuz tane inek olduğuna göre toplam hayvan sayısı kaçtır? Evet, inek sayısını görüyorsunuz. Merkez açısı doksan derece. doksan derece otuz inek düşüyorsa üç yüz altmış derece dört katı olmuş, dört katı olacak. Demek ki aradığımız yanıt buradan yüz yirmi inek olarak bulunmuş olur. Ve geldik e, kaça arkadaşlar? Şimdi de sekizinci türümüzdeyiz. sekizinci türümüzde de bakalım açıklama örneğimiz ne diyor? Şekildeki dairesel grafik bir bahçedeki elma, armut ve incir ağaçlarının oranını göstermektedir. Bu bahçede otuz tane, evet burada incir yazacak, ağacı var ise elma ağaçlarının sayısı kaçtır diye sormuş. Evet, hepsini arkadaşlar topladığımızda zaten üç yüz altmış yapıyor. Şuraya doksan diye zaten kendisi de vermiş. Evet, incir ağacı sayısı otuzdur demiş. Yani doksan derece arkadaşlar ne yapmış? otuz gelmiş. Buna göre bizden elma ağaçlarının sayısını istemiş. Yani yüz elli dereceye kaç gelir? E, gördüğünüz gibi üçe bölünmüş. Bu da üçe bölünecek. Aradığımız yanıt buradan elli olarak bulunmuş olur. Ve geldik birinci sorumuza. Bir grupta bulunan kişilerin dairesel grafiği verilmiştir. Bu grupta yirmi tane kadın varsa kaç tane erkek vardır? Evet, yüz yirmi derece, buradaki çizimleri falan düzelttireceğim arkadaşlar. Renklendireceğim, bilginiz olsun. Bazen cümlelerde düşüklük var, onları da halledeceğim. yüz yirmi dereceye görüyorsunuz yirmi tane kadın gelmiş. O halde tamamı olması için iki yüz kırk dereceye kaç tane evet kişi gelecek? iki katı olmuş, iki katı olacak. Doğru cevap buradan kırk olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuza bakalım. Fahrettin, bunu da arkadaşlar değiştireceğim arkadaşlar. Fahrettin değiştirip bunun yanına Adnan yazalım. Evet, Adnan, Adnan. Evet, Adnan yapalım şunu da. üç günde harcamış olduğu paranın dairesel grafiği yukarıda verilmiştir. Bunlar da G değil, sanki üç G, iki G, bir G gibi iyice şeye döndürdü bizi. Bunlar gün olacak arkadaşlar. Evet, harcadığı parayı gösteriyormuş. Birinci gün otuz T L harcamış. Evet, birinci gün şurası arkadaşlar. altmış derecenin otuz T L olduğunu söylemiş. Peki bizden istediği üçüncü gün kaç lira harcamış? İkisini toplarsak yüz seksen yapıyor o zaman. Burası yüz seksen derece olacak. O halde yüz seksen derece gördüğünüz gibi üç katına çıkmış. Bu da üç katına çıkacak. Aradığımız yanıt buradan doksan T L olarak bulunmuş olur. Ve geldik üçüncü sorumuza. Yine arkadaşlar bunlar gün olacaklar.
Hilal dört günde bir roman okuyarak bitirmiştir. Hilal'in dört gün boyunca okuduğu sayfa sayılarının oranını veren dairesel grafik şekildeymiş. Birinci gün yirmi sayfa okuduğuna göre dördüncü gün kaç sayfa kitap okumuştur demiş. Evet, birinci gün burada otuz derece. Buna kaç gelmiş arkadaşlar? yirmi sayfa. Peki bizden istediği hemen ne? Ona bir bakalım. Dördüncü günü sormuş. Yani bunları toplarsak altmış, otuz da arkadaşlar ne yaptı? doksan, doksan da burada yüz seksen. Bir kere şu çizginin böyle doğrusal gitmesi lazım arkadaşlar. O halde bize yüz seksen dereceyi soruyor. Dolayısıyla altı katına çıkmış. Bu da altı katına çıkarsa yüz yirmi olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt E seçeneğidir.